İzlerim silinmiş gibi yeryüzünden Var ile yok arası bir yer değil mi şimdi? Dilim suskun, yüreğim yorgun Baksana nasıl da mahvolmuşum Ne var ne yok içinde yıkık dökük İnan bomboşum kaybettim ne varsa Hepsini sende unutmuşum yar Hepsini sende kayıp bir şehrin çıkmaz sokandayım sokak yanmıyor öyle karanlıkta kalmışım öyle ışıksızım ruhum paslanmış bir kafesin içinde ne kilit bulabiliyorum ne de kapıları açacak ne de bir yer var kaçıp gidecek öylesine çaresiz öylesine arafta kalmışım ey yar Peki ya sen, benden alıp götürdüklerinle mutlu musun şimdi? Seni gördüğüm zaman yüzümde gülden açardı. Onları da alıp götürdün giderken. Çok merak ediyorum. O güllerin dikeni hiç batıyor mu canına? İçim ısıtan bakışlarını da alıp gitmişsin. Şimdilerde buz kesiyor yüreğim. Yanlış anlama sakın Sitem değil bu sözlerim Beni onca yaralamana rağmen Onca kırık dökmene rağmen. Ah ha. Ne ufacık bir öfke var sana Ne de biraz olsun nefret Kırgınım mı sadece Kırgınlığım da kızgınlığım da Yalnızca inan kendime Kimseyi suçlamaya hakkım yok Sana değil bu kinim inan Bu benim kendimle olan saçım Dik durmalıyım her şeye rağmen Durduğum yer bana acı veriyorsa eğer Gitmesini de vazgeçmesini de bilmeliyim Suçluyum biliyorum Öyle bir suçluyum ki insanlara gözüm kapalı güvendiğim için Öyle bir suçluyum ki Suçluyum biliyorum. İnsanlara gözüm kapalı güvendiğim için, herkesi kendim gibi sandığım için, kalbimin kapılarına kilit vurmadığım için, omuzlarıma bu kadar YÜKÜ yüklediğim için suçluyum işte. Merak etme sakın beni. Seni sevmenin ağır bedelini ödüyorum Ağır bedelini ödüyorum Mil çekiyorum seni arayan gözlerime Paslı hançeleri saplıyorum kalbimi. Kilit vuruyorum adının düşmediği dilime Kör olsun o gözlerin Taşa dönsün seni seven kalbim Tutulsun ağzım dilim tutulsun her yanım Affet beni Seni böyle sevdiğim için özür dilerim